Güçlü P M I verisi ve temkinli Fed açıklamaları sonrası Eylül toplantısında faiz indirim ihtimali yüzde yetmişlere gerilerken Amerikan tahvilleri ve hisse senetleri değer kaybetti. Muhteşem yedi hisseleri Meta ve Tesla öncülüğünde satışta başı çekiyor. İkinci çeyrek sonuçları beklentinin altında kalan Walmart en çok değer kaybeden büyük şirketler arasında yer alıyor. Enerji ve temel malzemeler ise pozitif ayrışan az sayıda sektör arasında. Borsa İstanbul on üç ay aradan sonra yeni bir zirveyle yoluna devam ediyor. Bankaların öncülüğünde başlayan yükseliş, holdingler ve seçilmiş sanayi şirketlerine yayılınca endekste yeni zirve gördük. BİM, Petkim, Sabancı Holding, Sasa, Tüpraş ve Yapı Kredi en çok artan büyük hisseler. Aselsan ve Türk Hava Yolları ise yükselişe katılmayan büyük şirketler. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Sert yükseliş sonrası banka ve holdinglerin seyri endeksin yönünü belirleyecek. Alıcı kalitesi yükselişin devamlılığı konusunda bizi ikna etmiyor ama bardağın dolu tarafını görmeye devam ediyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri on bir bin iki yüz otuz ve on bir bin dört yüz. Fed Başkanı Powell'ın öğleden sonra beşte Jackson Hole'da yapacağı konuşma piyasada oynaklığı artırabilir. Fed üyelerinin toplantı öncesinde yaptığı açıklamaların ardından Powell'ın şahin indirim sinyali vereceği beklentisi arttı. Bizse Powell'ın dengeli bir konuşma yapmasını bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Enerjisa ve T A V. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.